Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Bugün sizlere yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı yaptım. Bu böyle sonbahar ve kış sezonlarında en moda olan renklerden oluşturduğum bir makyajdı. Bunu benle birlikte bir arkadaşım daha var. Yani ortak video çalışması başlıktan da anlayacağınız üzere ben ve Burcu Tosun birlikte size böyle sonbahar kış renkleriyle oluşturacağımız bir makyaj yaptık. O daha çok gece makyajı yaptı. Ben daha çok gündüz de kullanabileceğiniz bir makyaj yaptım. Öyle yani. Burcu'nun kanalında açıklama kısmında olacak. Onu da mutlaka inceleyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzlemeye geçebilirsiniz. Hoşçakalın. Merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şimdi hemen makyaja başlayacağım. Öncelikle gözlerle başlayayım. Aslında çok böyle ağır bir makyaj yapmayacağım ama olsun. Şimdi gözlerime öncelikle Catrice markasının Prep and Prime göz bazını uygulayacağım. Bu makyaj için genellikle The Balm'ın Nude paletindeki renkleri kullanacağım. Çünkü bunlar sonbahar ve kışa çok uygun renkler, gerçekten de tam yani. Öncelikle Sigma'nın E25 fırçasını alıyorum. Herhangi bir işte karıştırma fırçası fark etmez. Paletteki Flawless rengini crease bölgeme uyguluyorum. Birazcık böyle boyutlandırıyorum. Bu makyajda gözümü böyle çok fazla ağır tutmamaya çalışacağım. Çünkü dudaklara odaklıyım. Ama yine de böyle birazcık şey dursun istiyorum. Şimdi crease bölgeme bunu yaydıktan sonra tabii ki benim favori farım oldu artık bu. Pastelin 15 numaralı allığını kullanacağım. Bu renk gerçekten mükemmel bir renk benim için. Bunu birazcık daha crease bölgeme boyutlandırıyorum ve birazcık daha turunculaştırmış oluyorum. Sonra paletimdeki Faithful rengini göz kapağıma uyguluyorum. Bunu ellerimle yapacağım.
Göz altlarıma da azıcık primer uygulayıp göz altlarıma da aynı işlemi yapacağım. Göz altlarım biraz çok gibi duruyor ama şimdi kapatıcı sürünce o geçecek. Yani bu kadar yoğun olmayacak yani. Birazcık ıslak nemli fırçama paletimdeki Fabulous rengini alıyorum ve göz pınarlarımı aydınlatıyorum. Göz altlarıma Flormar'ın Stylematic'lerinden 04 numaralı krem rengini uyguluyorum. Çünkü bu sezon böyle büyük gözler daha böyle ön planda. Yani koyu gözlerdense böyle daha büyük açık gözler. Maskara olarak Essence'ın Multi Action Volume maskarasını kullanacağım. Bu sene böyle kıvrık ve şey, hani mesela sadece işte maskara sür çık falan acayip böyle trend durumda. O yüzden ben de eyeliner falan çok uygulamadan böyle kıvrık kirpiklere maskara uygulayacağım. Bu maskarayı çok beğendim ben ya. Gerçekten çok güzel. Böyle maskarayı da böyle kat kat falan uygulamadım. Tek bir kat yeterli. Bir de çünkü henüz sarışınım. Bir de böyle turuncu makyaj yaptım. Böyle simsiyah bir şey olsun istemediğim için. Bunun tek özelliği hani tek belki bazıları için kötü yanı olabilir. Çok böyle çok siyah değil yani. Benim için ideal ama sizi bilemeyeceğim. Gözlerim bayağı büyük görünüyor bu arada. Şimdi yüz makyajına geçiyoruz. Böyle tenimin pürüzsüz olacağı şu sivilceler çıktı son zamanlarda. Bunları kapatabileceğim bir makyaj yapacağım. Onun için de L'Oreal'in Invisible Matte Fondöteni kullanıyorum. Kapatıcı olarak da Rimmel'ın Matte Perfection kapatıcısını kullanacağım. Şimdi yüzümü birazcık renklendirmem lazım. Çünkü çok beyaz oldum. Öncelikle pastelin 16 numaralı bronzerıyla birazcık yüzümü boyutlandıracağım. Sonra 15 numaralı allığıyla da birazcık renk vereceğim. Highlighter olarak da H&M'in highlighter paletindeki bu iki rengi karıştıracağım. Böyle yoğun bir highlighter istiyorum yüzümde. O yüzden Son olarak ruj işlemine geliyoruz. Şimdi ruj olarak bu sene koyu renkler acayip trend. Yani böyle mürdümler, siyahlar, böyle koyu bordolar falan. Ben de o yüzden size öyle bordo bir şey yapmak istedim, ruj sürmek istedim. Bunun için de elimde kiremit rengi böyle Flormar'ın 211 numaralı bir dudak kalemi var. Bu gerçekten mükemmel bir renk. Bunu kullanacağım. Ve Pastel'in Profession Matte rujlarından da 556 numarayı kullanacağım. Bu da gerçekten çok güzel bir kırmızı. İkisi birbirini güzel tamamlar diye düşünüyorum. Şimdi makyajımı bitirdim ve sıra saçlara geliyor. Şimdi sonbahar ve kış trendlerinde benim gibi kısa saçlar için bir önerim olacak. Böyle örgüler ve yarım topuzlar bildiğiniz gibi inanılmaz moda. Ben de şimdi zaten saçımı hep ördüğüm için bu sefer size bir yarım topuz modeli göstermek istedim. Çok basit, hemen şöyle şuradan alıyorum saçımı. Çok istediğiniz ölçüde alabilirsiniz, yani hiç fark etmez. Buradan böyle topluyorum. Şu parçalarını aşağıya atıp bu şekilde yarım topuz yapmış oluyorum. Ve bunu böyle gerçekten inanılmaz trend bir şekilde, yani inanılmaz moda olduğu için çok böyle gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Uzun, kısa, saçınızın şeyi hiç fark etmez. Kıvırcık böyle şey falan hiç fark etmez. Her saç modeline çok güzel uyuyor. Eminim size de çok yakışır. Yeter artık, yeter ya. Git şuradan artık ya. Eminim size de çok yakışır. Ve benim sonbahar, böyle sonbahar makyajım bu şekilde yani. Bundan sonra daha zaten artık sonbahar bitti. Pek bir model bir şey yapacağımı sanmıyorum. Artık kış geliyor. Kış için böyle şeyler iyice araştırmaya başlayacağım. Ama şimdi önümüz kış olduğu için ve trendlerden böyle birazcık da olsa haberdar olmanızı yani düşündüğüm için böyle hani bu sezon moda olan şeylerden bahsettim. Hani sadece kış, sadece sonbahar diye sınırlamamak lazım. Bu sezon gerçekten bu renkler, bu saç modeli falan çok trend. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videonun açıklamalar kısmında lütfen Burcu'nun kanalına da göz atın. Onun da videosu çok güzel olmuştur eminim. Öyle yani. Ay bir şey diyemedim. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel kalın, hoşça kalın.